Qəlbim sənindir. İnsaf eyle, xoş sözlə, məni gəl dindir yar, məni gəl dindir. Söyle nedir bu edalar, bu işve bu naz? Gider bir gün bu güzellik sene de kalmaz. Yalnızım yalnız, yalnızam yalnız. Gel benim möhnətə, o da sanan vefasız. Söyle nedir bu edalar, bu işve bu naz? Gider bir gün bu güzellik sana da kalmaz.
Evet. Siz opera sanatçısısınız orada.
Evet efendim. Allah sizi var eylesin. Güzel günler. Bugün İstanbul'da sizleri gördük. Çok hoş oldu.
Şöyle bir Azeri bir operası şöyle sizin sesinizden dinlesin.
Bir onda buradan iki devlet bir millet, Azerbaycan'da sizin konserimiz olacak.
Ha.
Sizi bekliyoruz.
Aa, çok sağ olun.
Ve ben ilham olarak Rafet Bey'i çok salamladım. Bir yerde olmamı çok mutluluk diliyorum. Uğurlar size. Bir küçelere su serpmişim. Değil mi?
Aa, tabii ki.
Bir yerde tamam.
Tamam.
Küçelere su serpmişem, küçelere su serpmişem. Yar gelende toz olmasın, yar gelende toz olmasın. Ele gelsin, ele gelsin, ele gelsin, ele gelsin. Aralıkta söz olmasın, aramızda söz olmasın. Öpürəm sizi. Çok sağ olun. Allah sizi var eləsin.